Sevgili izleyenler, bu programda göreceğiniz kişiler programın sunucusu da dahil tamamıyla hayal ürünüdür. Bu kişilerin kimi gerçek kişilikleri anımsatsalar da onlarla uzaktan yakından ilişkileri yoktur. Bu programdaki röportaj ve eğlence amaçlı söylenen sözler yalnızca söyleyenleri bağlar. Kurumumuz ve Okan Bayülgen hiçbir sorumluluk kabul etmez. Her türlü şikayet ve ihbar için info@kingodisco.com.
Hanımlar, beyler, TV8 İstanbul stüdyolarından canlı olarak yayınladığımız Medya Kralı başlıyor. Karşınızda Okan Bayülgen.
Hanımlar beyler, teşekkür ederiz. Karda kışta stüdyomuzu dolduran izleyenlerimize ve bizi seyreden ekran başındaki izleyenlerimiz kim bilir bizden bu gece neler bekliyorlardır. Korkunç bir eğlence, can sıkıntısını giderecek bir içerik, seks, ne varsa bilemiyorum yani bazılarını verebileceğiz, bazılarını veremeyeceğiz ve özellikle Bay Tahmin hayranları için söylemek istiyorum. Saat 1 ile 1 çeyrek arasında bitireceğiz. Kendi kendimizi 1 ile 1 çeyrek arasında yok edeceğiz. Çünkü geçen hafta ben bizden sonra yüzlerini gördüm. Hakikaten düşüktü. Düşük adam yüzü gördüm. Hakikaten ve bazen işte o saatlere kadar gidebiliyor. Buradaki konu bitmeyebiliyor. Bu gece bu arkadaşları erken bitirmeye çalışacağım. Hoş geldiniz Sayın Simge Fıstıkoğlu, Sayın Cengiz Küçükayvaz, Sayın Önder Açıkbaş, Sayın Uğur Çavuşoğlu, Sayın Aylin Kabasakal, Sayın Tarık Mengüç. Birazdan medya arkasında da izleyeceğiz. Gün geçtikçe küçük stüdyolarda yapılan programlarda stadyum efektleri kullanılmaya başlandı. Özellikle bizim stüdyomuz için benim arkadaşlarıma düzenlettiğim bazı alkış efektleri var. Siz alkışlamaya başladığınızda ben de onları devreye sokacağım. Örnekse şu, şimdi siz bir şey yapmayın. Küçük alkış, küçük mütevazı alkış. Mesela birisi bir şaka yapmış. Mesela sen.
Ondan sonra adam gitmiş o da demiş ki ben seni zaten tanımıyorum ki demiş.
Fena değil. Fena değil. Güzel. Güzel bir alkış. Ondan sonra kendim için, kendi esprilerim için ayarladığım alkışlar. Gördüğün gibi ve hakikaten güzel bir şaka gırgır yaptığıma inanıyorsam da.
Evet. Dikkat ediyorum, Melek programında Melek direkt bununla başlıyor. Ve bakıyorsun 60 tane seyirci var. <laughs> Pekala, hoş geldiniz ki Tarık'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Okan abiciğim.
Bugün bambaşka bir güzelliktesin.
Çok teşekkür ederim.
Bu tipi bırakma.
Bırakmıyorum zaten de yanlar biraz siyah oldu. Kestirdim saçları.
İnanılmaz bir şey bu. Hiç bir adama bu kadar yakışmıyor. Çünkü gözler çok acayip.
Teşekkür ederim.
Gözlerin içi çok acayip. Oradan akan duygular çok güzel. Harikuladesin. Sizin kaç aylıktı bana söylemiştiniz bir daha.
8 ay bitti.
8 ay bitti.
Evet.
Oturabiliyor musunuz? Bizim hakikaten iskemlelerimiz biraz rahatsız.
Oturuyorum şu anda, rahatım. Teşekkür ederim.
Evet. Nerede yapacaksınız doğumu? Hastanede. Biz son bir doğum programı yaptık.
Hastanede.
Ebelerin önemini anlatan doktorlarla beraber izlememişsinizdir.
Onu izlemedim ama genelde izliyorum.
Yani kaçta kaçta uyuyorsunuz genelde?
Geç uyuyorum. 3'te 4'te, evet.
Yapma ya.
İzliyorum ben sizi akşamları.
Yarın da uykusuzlar diskosu yapıyoruz.
Tamam.
Katılmak ister misiniz evden?
<laughs> Evden.
Peki hamilelik süresince uyumamanız doğru bir şey mi?
Bu aralar filmimizin tanıtımından dolayı hep gece programlarına katıldım ve bir düzenim değişti. O yüzden kaynaklanıyor herhalde.
Evet. Filmi bu adamla yaptınız değil mi? Uğur'la yaptınız.
Evet, Uğur'la.
Bu adam gençliğinden beri böyle. Yani yüzü yaşlanmış da bu hale gelmiş değil. Doğduğundan beri böyle buruşuktur. Hep hayatı müthiş yaşadım, sen hiçbir şey görmedin ifadesi vardır yüzünde. Hakikaten çok yakışıklı ve erkeksi ifadesi harikuladedir.
Evet.
Cengizciğim hoş geldiniz efendim. Bu adam da yaşlanmıyor değil mi?
Evet.
Evet.
O da okul arkadaşım.
Müthiş.
Ne güzelsin ya.
Müthiş. Peki o zaman rejideyiz, devam ediyoruz. Buyursunlar.
Mutludur bu uykulu kişiler çünkü çok geçmeden dalacaklardır diye buyurur Zerdüşt. Peki ya nedir uykusuzluk? Uyuyanlara gündüzü hazır edenlerin laneti mi, yaşamak için verilmiş bir lütuf mu? Uyku insanlara mahsustur. Uykusuzluk aşıklara. Başımı sokacak bir uykum bile yok. Uykusuzluk mutlu yalnızlığın fedakarlığıdır. Uykunun geldiği anda kafana takılan bir şey olmasıdır. Daha fazla yaşamaktır. Bir boş bulunmuşluktur. Seçilmiş bir erdemdir. Geçmişin hesabını görmektir. Mutlu olmayan insanların ortak noktasıdır. Yaşlanmak istemeyenlerin direnişidir. Karanlığa baş kaldırıdır. Ölüm korkusudur. Uykuyla kafa bulmaktır. Uykuya kafa tutanlardır. Uykuyu kafalamaktır. Uykuya kafa atmaktır. Okan Bayülgen iftiharla sunar. Gece çalışan, gece yaşayan, yalnızların yeri, Uykusuzlar Diskosu, Disko Kralı'nda. Uykuya kafam girsin.
Evet hanımlar beyler, devam ediyoruz. Ortak sorularla başlayalım. Sonra herkesin işlerini, yani oyunlarını, filmini, albümünü, programını tanıtacağız. İlk önce Sayın Aylin Kabasakal'la başlıyoruz. Aşağıdaki 3 sıfatı masadaki 3 konukla eşleştirebilir misiniz? Frapan, kilolu, sadık. Frapan, kilolu, sadık. Yanınızdaki ve karşınızdaki konuklarla lütfen eşleştirin. Kilolu.
<laughs> Ya bir önce geldiğimde yanaklıydım.
Kilolu.
<laughs> Şimdi
Bugün kilolu, kilolu.
Kilolu bugün ben oluyorum o zaman.
kilolu oldum.
Hayır efendim, olur mu? Siz gebesiniz. Siz gebesiniz. Gebe başka bir şey. Gebe. Ay gebeyim, çok kilo aldım. Evet tabii ki öyle. Yani siz gebesiniz.
Evet.
Sizde çocuk var. Çocuk taşıyorsunuz.
Evet, doğru.
Yani bir adam elinde bavul taşısa vay ne ağırsın der miyiz? Bavul var. Sizde de çocuk var. Dolayısıyla özür dilerim. Bir de biliyorsunuz birçok talk show'da da bu yapılıyor. Mesela seyirci <laughs> diyor, oradan hemen <laughs> ikisi birleştirilir. Biz hiç yapmayız. Buyurun.
Sadık'a Tarık diyorum. Uzun yıllardır evli olduğunu ve 8 yaşında çocuğu olduğunu bildiğim için öyle bir
Niye?
14 sene.
öncelik tanıyorum, evet.
14 senedir evli, sıkıldınız mı?
Yok.
Neden?
Sıkılmadım, hala ve hala seviyorum. Çünkü pazar günü de eşimle beraber klip çekiyoruz.
Ay ne güzel.
O başka bir şey.
Hala seviyorum.
Eşle beraber klip çekmek.
<laughs> Ama seviyorum.
Eşten sıkıldın mı, sıkılmadın mı?
Eşimle klip çekiyoruz aşık.
Doğruyu istiyorum.
Yok, sıkılmadım. Gerçekten sıkılmadım, seviyorum.
14 senede sıkılmaz mı insan?
Hayır. Hayır.
Azami 7 senede seks bitiyor.
<laughs>
7 sene. 7 senede 3 yılda aşk bitiyor, 7 senede seks bitiyor. Direniyoruz ama bunlara direniyoruz.
Hala gözlerine bakınca ona daha çok aşık oluyorum.
Ya bırak numarayı Allah aşkına.
Gerçekten.
Nerede?
Okan abi gerçekten ya. Seviyorum eşimi.
Nesini seviyorsunuz? İnsan bunca senede anlar. 14 senede bir insanın nesini sevdiğini anlarsın.
Ben eşimin dürüstlüğünü seviyorum. Bir de çok şımarık değil.
Of, yine sanat müziği söyleyen kadınların <laughs> röportajı gibi oldu. Yani kendimde en beğenmediğim yönüm dürüstlüğüm.
Evet Okan abi gerçekten öyle ya.
Öyle mi?
Çok seviyorum. Dürüstlüğü çok önemli benim için.
Eşiniz için hemen bir şarkı söyleyebilir misiniz?
Gözlerin beni benden alan, sislerin ardında.
Tamam tamam, anladık.
Şarkı hazırmış zaten.
Ben şu şeyi seviyorum.
Hazır kelimenin ucunda.
Adamın şarkısı Daft Punk çalıyor arkasında. Tülay, Tülay neydi ona bayılıyorum. Bir insan karısına öyle şarkı söyler. Öyle şarkı söyler. Tülay ne olur geri dön. Var mı o? Hazırlamaları bulacak. Nereden bulacak? Daft Punk çalıyor arkasında. Basit bir şey değil. Evet. Peki buyurun. Sadık o. Tamam. Sonra
Sadık o. Önder Frapan sana diyeceğim. Neden ama neden neden?
Frapan mı? Önder mi? Neresi
Çünkü bir
Bir dakika abi.
frapan?
tek Nazım sana geçer diye söylüyorum.
Ulan arkadaştık hani.
<laughs> İşte o yüzden sana söylüyorum.
Frapan olur mu? Frapan olur mu?
O zaman şöyle taşlı bir şeyler takayım da hakkını vereyim.
Ama bir tek hanımefendi var, o da frapan değil yani, o yüzden.
Nedense.
Frapan mı?
<laughs> Frapan.
Neresi frapan? Frapan olmaz. Ayıp bir şey.
Ama yok başka bir tane hanımefendi var, o da frapan değil yani.
Adama frapan denir mi? Nasıl frapan değil? Her
Nasıl değil ya?
Değil.
tarafı frapan. Frape, frape, frapan. Çarpıcı.
Frapanım ben.
Frapan, frapan çarpıcı demek.
Benden de sana.
Çarpıcı, çarpıyor yani.
Evet.
Evet, çarpıcı.
İşte tamam, çarpıcısın.
Ha, çarpıcım.
Bunun neresi çarpıcı? Neresi çarpıcı? Yavrum benim o kadar mütevazı bir çocuktur ki sokak kedisi gibi oturuyor, büzülmüş.
Rolleri, oynadığı roller. <laughs> Kıyamam çok.
Ekmek ver bana diyor, ekmek doğra sütüme diyor. Öyle bir halde adamın neresi frapan?
<laughs> Yine de gülüyor. Ay Allah.
Simge'ye ne kaldı? Kilolu.
Ne yapayım Simge?
Simge'ye kilolu kaldı.
Cengiz abiye de bir şey ver de.
Ben kendime dedim ama Cengiz sana.
Biz de yetim kalmayalım be abla.
Ha.
Ne olur ha.
<laughs> Ne vardı? Frapan, kilolu, Sadık. Tamam, kiloluyu Cengiz'e veriyorum.
Evet peki tamam, sıkıldım tamam.
Tamam.
Ben zaten gebe kadınlarla konuşmak istemiyorum. Fazla ahlaklı, çok duygusal
Ya! Değilim.
Evet.
ve hayatla ilgili çok endişeli oluyorlar.
Nazı da bana geçiyormuş.
Evet, gebe kadınlar öyle.
Evet.
Gebe kadınlarla konuşmak çok sıkıcıdır. Küfür bile edemezsin konuşurken, argo konuşamazsın.
Yok yok, ben aksine hiç duygusal bir dönem geçirmiyorum.
Kaka diyemezsin, böyle yapar. Aa çok ayıp filan. Yani çocuk var, çocuk çünkü.
Çocuk var.
Bir de bir şey var, yeni kim bir rozet getirdi böyle, diyor ki yani aman dikkat şşt, dinliyor diyor.
Çocuk var.
Yani negatif şeylerden bahsetmeyelim, genelde pozitif konuşalım diyor.
Gerçekten mi öyleymiş?
Vallahi öyle bir şey var. Bak böyle burasına takıyorsun, aman dikkat çocuk var falan. Çok güzel bir şey var, bana hediye ettiler. Bizim tabii çocuk, ya çocuk var diye çocuk yanımızdayken ama ana karnındayken onu taşıyorsun. Diyor ki aman çocuk var, hani negatif konuşmayın anlamında. Negatif konuşmayın işte şu oldu bu oldu vah vah ah üh falan diye konuşmayın. Hep güzel güzel. Her şey çok yolunda.
Güzel güzel.
Memleket müthiş. Derd üstü murad üstüyüz gibi. Hakikaten de doğru. Yani negatif şeyler algılamaması lazım ama ben baştan ayağa negatifim.
Doğrudur.
Yani şu anda çocuğa kim bilir?
Seni de öyle kabul edecek, yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet.
Bizim Barış'ın kız uyutmak için beni dinletiyorlardı televizyonda. Çok çocuk korkuttum. Açıyor beni, çocuk tamam anne yatacağım diyor. Evet, peki Simge Hanım'la devam edelim. Hayır, Simge Hanım'la devam etmeyelim. Cengiz'le de devam etmeyelim. Zor bir soru çünkü. Sen de sadıksın, senden de iş çıkmaz. Ondan sonra senle devam edelim abi.
Tamam abi.
İdeal göğüs büyüklüğünüzü elinizle tarif eder misiniz?
<laughs> Yani ismini biliyorum.
Anladım, tamam, tarif ettim. Bu kadar, gayet güzel. Siz?
Şu damla dedikleri.
Yani
Elimizi içeri sokalım.
Ben çok sıkıldım, programı kapatıyorum. Şu andan itibaren ben hemen devretmek istiyorum programı Bay Tahmin'e. İdeal göğüs büyüklüğünü tarif edeceksin. Şudur.
Şu abi şu.
İşte. Olur mu bu? Bu olmaz.
Bu abi işte.
Hayır, ideal göğüs büyüklüğü bu olur mu?
Ne yapayım abi böyle?
Bu göğüs yok demek yani, yok.
Abi şu şu.
İdeal göğüs büyüklüğü şöyle tarif edilir.
Şu şu.
Böyle bir şeyle tarif edilir.
Ne yapacağız üstüne ev mi dikeceğiz abi?
Evet, peki.
<laughs> Bu kadar yeter.
Peki bu kadar.
Aşk olsun abi.
Sizi ünlü birine benzetseler tepkiniz ne olurdu?
Bir tepkim olmaz.
Brad Pitt gibisiniz. Olmaz.
Keşke de benzetseler yani.
Evet.
Dünyanın harikalarından biri bence.
Brad Pitt'i beğenir misiniz? Nesini beğeniyorsunuz Brad Pitt'in?
Oyunculuğu. <laughs> Gittikçe yakışıklı oluyor.
Öyle mi? Neden? Çünkü façalar başlıyor suratta, çizgiler mizgiler. Çok baby face çocuktu.
oturmaya başladı.
Evet ama daha iyi bir yolda ilerliyor.
Gençliğini bana benzetirlerdi ama şimdi gittikçe uzaklaşıyor.
<laughs> Yaşlandıkça size benziyor.
Siz efendim? Demek bayağı yaşlanmış. Buyurun.
Ne yapacağım ben onu?
Ha?
Şeyi, Brad'i?
Sizi birisine, bir ünlüye benzetseler kafanız atar mı, tepeniz atar mı? Bir şey olur mu?
Yok atmaz, çok mutlu olurum ya.
Hangi ünlüye benzetiyorlar? Cengiz Küçükayvaz'a.
Yok hayır.
O kadar özel bir tipim var ki hangisi olabilir acaba?
<laughs> Estağfurullah ya şeye Jerry Lewis'e benzetiyorlar.
Doğrudur.
Evet.
Çok doğru.
Biraz Peter Sellers'a benzetiyorlar.
Ha, aynısı. Oo evet, güzel.
Yürü.
Bir de şey yani benzetiyorlar ya. Benzetiyor. Genelde komik adamları benzetiyorlar. Nedense anlamadım ben. Bir güne bir günde kaldım abi Richard Gere'e benziyorsun demediler ya.
Evet abi doğru. Sen de ne hakikaten dramatik oyunculuk konusunda bir üstadsındır yani. Hiç komik filmin var mıydı senin?
Estağfurullah abi. Yok.
Abi sende zaten bir kariyer var. Yani o kadar çok dizi, önümde böyle bir sayfa var.
Evet abi.
Bakınız sevgili izleyenler, bunlar Cengiz'in yaptığı işler bugüne kadar.
Ya utandırma Okan abi ne olur ya.
Hakikaten aramızda en çok iş yapmış adamdır. Tarık'ın sorusu geliyor. Romantik bir ortam deyince aklınıza ne geliyor? Bak 14 yıldır yaşamadığı için tabii ki. Ne acaba romantik ortam deyince?
Alkış, alkış, alkış.
He? Romantik bir ortam, romantik ortam, romantik kadın var, erkek var.
Evet.
Senin şey yapalım. Kadın ve erkek yalnız, çocuk yok.
<laughs> Yok.
Çocuk yok. Çocuğu dışarıya çıkarmışlar. Kadın ve erkek bir odadalar. Ne yapabilirler?
Benim en büyük zevk aldığım şey...
Ha, şimdi onu söyle. Ha.
Evet, en büyük zevk aldığım şey...
Evet, oradayız, oradayız.
Yine söyleyeceğim, yine kızacaksın değil mi?
Hayır, kızmayacağım bu sefer. Merakla en çok şimdi çocuk 8 yaşında çocuk gitti, bir odadasınız ve en çok zevk aldığın şeyi söylüyorsun.
Yaptım. En çok zevk aldığım eşimle beraber güzel çay içmek evde, sohbet etmek.